Evet, bugün yedi Temmuz iki bin on yedi günlerden Cuma. Ünye'de kamptayız. Sabah saat yedi otuz civarlarındayız. Kamp oldukça güzel. Ağaçların altında yeşil zemin ve deniz. Deniz oldukça dalgalı. Ama sabaha kadar deniz dalgası sesinde uyuduk mışıl mışıl. Ve serin serin üşüdük hatta biraz da. Çok güzeldi. Güzel bir yer yani. Böyle bir yer işte. Çok güzel çam ağaçlarının içinde. Ünye çok güzel. Ünye'ye üç, üç kilometre mesafede. Ve bugün burada biz altı arkadaşız. altı arkadaş. bir, iki, üç ve dört çadırız. Çadırlar birbirinden işte aynı zemin üzerinde. Evet. Bu şekilde uyandık.